Merhaba arkadaşlar. Şimdi reaksiyon deneme yedi geometriden devam ediyoruz. Fx iki üzeri cos x ve gx iki üzeri sin x olduğuna göre hangisi doğrudur? Şimdi E şıkkından başlarsak F pi yani iki üzeri e, kosinüs pi çarpı G pi, G de yani iki üzeri sinüs pi. Şimdi bakacaksak, bakarsak kosinüs pi değeri arkadaşlar iki üzeri eksi bir. Kosinüs pi eksi bir idi. Sinüs pi değerimiz de arkadaşlar sıfırdır. E, üstler toplanır. iki üzeri eksi birden cevabımız bir bir iki olmalı. E, cevap iki demiş. Yanlış olduğunu gördük. Şimdi D'ye bakarsak F sıfır iki üzeri kosinüs sıfır çarpı G pi iki üzeri sinüs pi. Kosinüs sıfırın bir olduğunu biliyoruz. iki üzeri bir çarpı sinüs pi'nin de az önce söylemiştik sıfır diye. iki üzeri sıfır. Cevap iki üzeri birden ne geldi arkadaşlar? iki. O zaman ne gördük? Bunun da yanlış olduğunu gördük. Hepsi tutturamadık bir. F P az önce bakmıştık. Burada da vardı F P değeri. iki üzeri kosinüs pi çarpı G sıfır iki üzeri sinüs sıfır yani. Evet. Kosinüs pi eksi bir iki üzeri eksi bir çarpı iki üzeri sinüs sıfır değeri de sıfır. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? iki üzeri eksi bir. iki olmadığını zaten biliyorsunuz. Büyüklük küçüklükte arkadaşlar ikisi de iki üzeri olduğu için ikisi de iki üzeri olduğu için sadece üstüne bakmamız yeterli. Çünkü tabanlar zaten bileşik kesir ve birbirine eşit. eşit. Onun için sadece üste bakmamız yeterli. Sinüs pi bölü altı, pardon kosinüs dememiz lazımdı. Tamam, bunu yazalım. Sinüs pi bölü dört büyüktür kosinüs pi bölü altı. Şimdi ne gelecek bakalım. Sinüs pi bölü dört neydi arkadaşlar? Kök iki bölü iki. Kosinüs pi bölü altı kosinüs otuza eşit. O da kök üç bölü iki. E, paydalar aynı olduğu için büyük mü sizce? Kök, kök üçten büyük mü? Değil. O zaman bu da yanlış. Evet, o zaman cevabımız A şıkkı oldu. Şu anda aşikar. Ama yine de görmek istiyoruz. F neydi? Kosinüstü. O zaman kosinüs pi bölü dört. Şuraya yazalım.
Kosinüs pi bölü dört küçüktür sinüs pi bölü üç. Acaba öyle mi gerçekten de? Kosinüs pi bölü dördün değeri kök iki bölü iki. Sinüs pi bölü üç de sinüs altmış yapar. O da e, kök üç bölü iki. Dikkat ederseniz paydalar aynı, aynı olduğu için payı büyük olan daha büyüktür. Kök üç kök ikiden büyük olduğu için cevabımız A olacaktır. otuz ikinci sorumuz. üç renkten oluşan bir çubuk görseli verilmiştir. En uzun çubuk kahverengi, en kısa çubuk da mavi olanıdır. Görselde de gözüküyor zaten. Çubuklarla aşağıdaki üçgen oluşturulmuştur. Üçgenin iki iç açısı yüz beş kırk beş. Diğerini de biz söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Hemen şuraya yazalım. Diğeri yüz beş, kırk beş, yüz elli. Diğeri de otuz derecedir. Evet, güzel. Mavi renkli çubuğun boyundan hangi renkli? Pembe renkli çubuğun boyu mavi renkli çubuğun boyundan iki santim daha uzundur. En kısa olan çubuğun uzunluğu kaç santimdir? En kısası x idi. En uzunu da kahverengiydi. Açıları önce yerleştirirsem, bakın hemen şurasının yüz beş en uzun kenar karşısında olduğu için yüz beş. Ee, en kısası da x olacağı için arkadaşlar en küçük açımız otuz derece. otuz dereceyi de buraya yerleştirdik. E o zaman kırk beşi de buraya yerleştireceğiz. Evet, güzel. Şimdiki ne demişti bir de? Pembe renkli çubuğun boyu mavi renkli çubuktan iki santim daha uzundur. O zaman burası da x artı iki. Ne diyor arkadaşlar? En kısa olan çubuğun uzunluğunu bulunuz diyor. Hemen bakalım şöyle bir e, kırk beş görürsem dikerim arkadaşlar. Hemen karşısına bir dikme inelim. Bakın ne oldu? Hemen bu kenar x bölü kök ikidir. Çünkü kırk beşin karşısı doksanın karşısı kök iki katı olacağı için burası da otomatikman x bölü kök ikidir. Peki otuzun karşısı hipotenüsün yarısıydı. O zaman x artı iki bölü iki neye eşit oldu arkadaşlar? X bölü kök iki eşit oldu. Burada hemen x'i çekme olayına girebiliriz. Hemen yazalım denklemimizi. iki x eşittir Ee, x kök iki artı iki kök iki. X'i istediğimiz için x'leri bir yere toplayalım. Devam ediyorum şuradan. iki x eksi x kök iki ne eşit arkadaşlar? iki kök iki eşit. X parantezinden iki eksi kök iki iki kök iki eşit oldu. O zaman x ne geldi arkadaşlar? iki kök iki bölü iki eksi kök iki. Şıklara bakınca böyle bir şey olmadığını görebiliyoruz. O zaman hemen matematiksel işlemlerle devam edelim. Paydanın eşeğiyle çarpıyorum. iki artı kök iki ile genişleteceğim. O zaman iki kök iki çarpı iki artı kök iki bölü iki kare farkı var bakın arkadaşlar, dikkat edersiniz. ikinin karesi eksi kök ikinin karesinden ne gelecek bakalım aşağısı. dörtten iki çıktı. iki. Yukarıda da iki kök iki artı değil pardon. iki artı kök iki var. Bakın ikiler gitti. Kök iki çarpı iki artı kök iki. Dağıtırsak şıkkı bulabiliriz. iki kök iki artı iki. Var mı? Var. Teşekkür ederim. otuz üçüncü sorumuz. Şekilde bir evin odasında bulunan televizyonu A ve B noktalarındaki koltuklardan seyreden kişilerin televizyonun C noktasına uzaklıkları verilmiştir. yirmi ve on üç. A koltuğunun duvara olan en kısa uzaklığı beş birim. Hemen o zaman şöyle bir uzatırsak şöyle. Buranın beş olduğunu söylüyor bize. B noktasından duvara, duvara olan en kısa uzaklığı on ikidir diyor. Tamam, burayı da bulduk. Şu kısımda on ikiymiş. Evet. A B C nokta yer düzleminden eşit yüksekliktelerdir. Tan x değeri kaçtır? Hmm. Hemen bakalım. Şimdi şurayı bir alfa dersek, buraya da beta dersek ne olduğunu görürüz arkadaşlar. Alfa artı x artı beta'nın doğrusu olduğu için arkadaşlar burası yüz seksen olduğunu görebiliriz. X'in de ne olduğunu görürüz. yüz seksen eksi alfa artı beta. Bizden ne istiyor? Tan x değerini istiyor. Her tarafın tanjantını alırsak tan x değeri tanjant yüz seksen eksi alfa artı beta. Hemen isim açı dönüştürme yaparsak buradan tan x'in ne olduğunu görürüz arkadaşlar.
Tanjant alfa artı beta yüz seksende isim değişmiyordu. Peki hangi bölgedeyim? yüz seksen eksi alfa artı beta ikinci bölgedeyim. O zaman eksi olacaktır. Eksi tanjant alfa artı beta'yı bulmam gerekiyor. Peki hemen şunları yazalım. Şimdi biraz kaydıracağım aşağıya doğru. Tanjant alfayı söyleyelim. Tanjant alfa değeri nedir arkadaşlar? Bakın beş var, on üç var. O zaman burası da on iki. Burada da yirmi var, on iki var. beşin dört katı. Değil mi? Burası dördün, üçün dört katı. O zaman burada dördün dört katı. Yani on iki, on altı, yirmi üçgeni. O zaman e, tanjant alfa hemen söyleyelim. beş bölü on iki. Tan beta'yı da söyleyelim hemen. Tan beta nedir? E, üç bölü dörttür. Bildiğimiz değerlerle tanjant alfa artı beta'yı bulacağız ve eksi olan kısmı işareti. Zaten hepsi eksi. Bakalım şimdi. Hemen işe koyulalım. Tanjant alfa artı beta neydi? Tan alfa artı tan beta bölü bir eksi tan alfa çarpı tan beta. Tan alfa neye eşit? beş bölü on iki artı tan beta neye eşit? üç bölü dört bölü bir eksi bunların çarpımı beş bölü on iki çarpı üç bölü dört. Evet, kırmızıdan vazgeçelim. Maviye geçelim. Şurada bir payda işlemi yaparsam, bunu üçe genişletirsem e, kaç olur arkadaşlar? üç kere üç dokuz, beş daha on dört bölü on iki bölü. Aşağıda ne var arkadaşlar bakalım. Şunlar sadeleşiyor. Burada dört var. bir eksi beş bölü on altı. O zaman on altıdan beş çıktı. on bir bölü on altı da burası. Değil mi? O zaman devam edelim. Ters çevirip çarparsak on dört bölü on iki çarpı on altı bölü on bir. Hemen e, dörde böldüm. dört. dörde böldüm üç. dört kere on dört elli altı bölü otuz üç. O zaman cevabımız Adana'dır diyeceğiz.
otuz dördüncü sorudayız. G A B C üçgenin ağırlık merkezi. Hemen olayımızı yazalım o zaman. K iki K oranımız vardı. Evet. A C B ile D B C birbirine eşit. Zaten şekil üstünde göstermiş. D E dört D G. D E dört D G. O zaman burası K ise burası dört K. E C'nin X kaçtır soruyor. E, açıortay üç K'ya dokuz geldiyse dört K'ya on iki gelecektir. otuz beşinci soru. A B C bir dikdörtgen, K L E F bulundukları kenarların orta noktaları. dokuz, on bir, on yedi zaten şeklin üstünde verilmiş. X kaç santimetre karedir? Şimdi e, karşılıklı alanların toplamları birbirine eşittir deyip dokuz artı on yedi x artı on bir deyip buradan e, x'in on beş olduğunu söyleyebiliriz. Ama benim içim rahat etmez. Ne yapalım peki? Kanıtlayalım bunu. Hadi bakalım. Şimdi bakın burada eşitlik söz konusu olduğu için şuradan e, dörtgenleri bölersek. Bakın buraya ben A alanı dersem burası da A alanı olacaktır. E şimdi tamam dokuz dediğimiz için buraya dokuz eksi A kaldı. Peki. Buraya geçtiğim zaman bakın buraya uzattığım zaman burası da dokuz eksi A'dır. Çünkü aynı yükseklik olduğu için tabanlar da aynı. Alanlar aynı olmak zorundadır. E burası da dokuz eksi A. E tamamı on birdi. O zaman buraya ben iki artı A alanı kalır diyebilirim. E şimdi ben burayı da uzatırsam toplam burası iki artı A ise üç tırnağa iki artı A düşüyorsa buraya da iki artı A düşecek. E toplam on yedi idi. iki buradaysa on beş eksi A kalacak buraya. Toplamı on yedi yapacak şekilde söylüyoruz arkadaşlar. Peki e, dalgalıya on beş eksi A geliyorsa buraya da on beş eksi A gelecek. O zaman x ne geldi arkadaşlar? Dikkat ederseniz. X A artı on beş eksi A'dan on beş gelir deriz. otuz altıncı sorudayız. Mehmet elindeki daire biçimindeki kartonu dört eş parçaya ayırıp bu parçalardan üçünü düz bir zemin üzerine aşağıdaki gibi yerleştiriyor. Dairenin yarıçapı uzunluğu dörtmüş. Yazalım hemen. dört.
Ve A ve B noktaları teğet değme noktalarıdır. Şekil ikideki mavi renkli bölgenin alanı kaç santimetre kare? Şimdi bakın burası doksan derece. dört dört olduğu için burası nedir arkadaşlar? dört kök iki. Peki. Şuraya uzatan bakın burası da dört. Bakın doksan derece. Değil mi? Burası da teğet olduğu için burası da doksan derece. Burası da dört birim. Burada ne oluşuyor arkadaşlar bir tane? Dikdörtgen. O zaman e, dikdörtgenin alanından neleri çıkartacağım? Bakın burası da kırk beş derece olduğu aşikar. Çünkü tam teğet değme noktası ve tam böyle bu şekilde oluşması için buranın kırk beş derece olması gerektiğini anlıyoruz. Bakın burası kırk beş. Değil mi? kırk beş. Dikdörtgenin alanından iki tane kırk beş derecelik yani doksan derecelik daire dilimi ve neyi çıkartacağım arkadaşlar? Üçgeni. Oo, baya baya çıkartacağız. Hadi bakalım. Dikdörtgenin alanı dört çarpı dört kök iki eksi doksan derecelik daire dilimi. O zaman pi çarpı dördün karesi çarpı bir bölü dört eksi üçgen alanı dört çarpı dört bölü iki. Şuradaki üçgen. Evet. Devam edersek işlemimize on altı kök iki eksi dörtte sadeleştirirsem dört pi eksi sekiz. Var mı böyle bir şık? on altı kök iki eksi sekiz eksi dört pi. O zaman cevabımız C'dir diyeceğiz. otuz yedinci soru. Bir kenarı eksi üç, x eşittir eksi üç doğrusu üzerinde bulunan bir karenin köşegenleri orijinde kesişmektedir. Karenin bir köşegen uzunluğu kaç birimdir? üç, üç, üç kök iki. Cevap direkt altı kök iki diyebiliriz herhalde. Hadi bakalım. Bunu kanıtlayalım. Şimdi bir eksenimiz var. X eşittir eksi üç. Bakın şurası ya da şöyle yapayım. Ee, bulması kolay, anlatması zor. Ve bu arkadaşlar ne bizim? X eşittir eksi üç. Burası y ekseni, burası x ekseni. Eksi üç de buymuş. Bakın bir kenarı x eşittir eksi üç doğrusu üzerinde bulunan bir kare. Ve köşegeni orijindeymiş. Köşegenleri orijinde kesişiyormuş. O zaman şöyle bir kare.
Devam ettireceğiz. Bunu da devam ettireceğim. Bakın şöyle bir kare elde edeceğiz. Şekil biraz tuhaf olabilir. İdare edeceğiz. E zaten bakın burası üç birimidi. E burası da tam böyle köşegenlerde burada kestiği için kırk beş derecedir. Otomatikman burası da üç. üç kök iki. E burası da üç kök iki. Toplamda altı kök ikidir diyebiliriz. otuz sekizinci soru. Dik koordinat düzleminin dördüncü bölgesinden geçmeyen D bir doğrusunun y eksenini kestiği noktanın orijinal olan uzaklığı x ekseninin kestiği noktanın orijinaline olan uzaklığının üç katıdır. Bir defa bir eksenimiz var. Evet, şurayı çizelim. Ya burayı çizelim. Evet. Şimdi ne olacak? Dördüncü bölgeden geçmiyormuş D bir doğrusu. O zaman D bir doğrusu şöyle bir şey. Bir de olaya güzel yaklaşalım. Y ekseni kestiği noktanın orijinal uzaklığı x ekseni kestiği noktanın orijinal uzaklığının üç katıdır. O zaman şöyle bir doğrumuz olacak. bire üç. Bu D bir doğrusu. Peki D ikiye bakalım. Dik koordinat düzleminin ikinci bölgesinden geçmeyen, yani buradan geçmeyecek. Ee, D iki doğrusunun x eksenini kestiği noktanın orijinal olan uzaklığı y eksenini kestiği noktanın orijinal uzaklığının üç katıdır. O zaman şöyle bir grafik olacak. Olaya güzel yaklaşırsak. Burası bir iken burası bu sefer üç birim. Tamam. Birbirine paraleldir. O zaman hemen eğimlerini bulalım. Hep beraber. Eğim neydi? Dikey bölü yataydan. Bunun eğimi bunun eğimi üçtür. Bunun eğimi de bir bölü üçtür. Dikey bölü yataydan ve sağa yatık olduğu için bir bölü üçtür diyeceğiz. Peki. Devam edelim. Birbirine paralel midir arkadaşlar? Eğimleri birbirinden farklı olduğu için paralel değildir. O zaman bu yanlıştır. Peki D bir ve D iki doğrudan kesiştiği noktanın koordinatları toplamı negatiftir. Bakın bunlara dikkat ederseniz nerede buluşacaklar? Üçüncü bölgede. O zaman kesiştiği noktanın koordinatları toplamı negatiftir. Bu doğru. Peki üç. D bir ve D iki doğrunun kesiştiği noktanın koordinatları çarpımı pozitiftir. Bu da doğru olacaktır. Çünkü her ikisi de negatif. O zaman iki ve üç.
otuz dokuzuncu soru. Şekildeki dik koordinat düzleminde O A B C ikizkenar yamuk ve M merkezi iç teğet çemberi verilmiştir. O A B C paralel O C A B'ye eşit. Zaten ikizkenar yamuğun bir özelliği bu. B on üçe on iki imiş. Tamam. M noktasının koordinat, koordinat, koordinatlar toplamı kaçtır? Hmm. Hemen bakalım şimdi. Önce bir isimlendirelim arkadaşlar. Burası A ise burası da A. Burası B ise burası da B. Evet. Bakın ikizkenar yamuk olduğu için burası bunun şu M noktasından geçen eksen bunun simetri eksenidir. Otomatikman burası da B'dir. Burası da B. Buralarda A'ya A'dır. Simetri eksenidir bu. O zaman devam edelim şimdi. Verilenler on üç on iki. Dikkat ederseniz B noktasının ordinatı on iki. O zaman M'nin ordinatı da altıdır diyebiliriz hemen. Evet. Bunu hemen söyleyebiliriz buradan. Peki şu on üç on iki ne işimize yarayacak bakalım. Evet. Şimdi bak on üç neye denk geliyor? Şöyle uzatırsak burayı. Bakın buraya kadar olan kısım A idi. Burası da B. Otomatikman A artı B'nin on üç geldiğini söyleyebiliriz. Bakın A artı B on üç geldiyse ne gördünüz? Morla yapalım. A artı B on üç. E zaten yükseklik on iki idi. Şurası da on iki. O zaman burası da beş. beş dediğimiz yer ne arkadaşlar? Dikkat ederseniz beş çok önemli bir yerde dikkat edersiniz. Tamamı A idi. A eksi B'nin de beş geldiğini görebilirsiniz. O zaman soru şu anda bitti. Toplarsak B'ler gitti. iki A on sekizden A'nın da buradan dokuz geleceğini söyleyebiliriz. Bakın A dediğiniz şey arkadaşlar M noktasının neyi? Apsisi. O zaman apsisi de dokuz geldi. M noktası dokuza altıymış. Toplamı da on beştir diyeceğiz. kırkıncı sorumuz şekil birde tabanının bir artı iki birim ve yüksekliği dört birim olan düzgün altıgen verilmiştir. Altıgen dik prizma verilmiştir. Şekil birdeki prizma M ve K noktalarından kesilerek iki eş parçaya ayrılıyor. Elde edilen parçalar birleştirerek şekil ikideki şekil elde ediliyor. Evet. Şekil ikideki cisimde A noktasından B noktasına yüzey üzerinden gidecek olan bir karıncanın alabileceği en kısa yol kaç birimdir? O zaman karıncanın yatayda ve dikeyde alabileceği e, yolu bulmam lazım benim. Bir dik, dik üçgen oluşturacağız. Bakın.
Hemen bakalım neredeyim. Heh. Karınca A noktasında burada. Dikkat ederseniz yatayda iki, iki, iki yani altı birim yol alacak. Yatayda altı birim. Dikeyde de buralar dörttü. Dikeyde de sekiz birim yol alacak. altı, sekiz dik. O zaman en kısa yolumuz ondur diyeceğiz. Sorusu olan bir sıkıntı var sanki.